Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıf öğrencilerimizle birlikte beşinci ünitemize başlangıç yapıyoruz. Üretim, dağıtım, tüketim ünitesinin ilk konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders ekranıma geçiş yapacağım. Ekranda göreceğiniz ders notlarımın P D F hali açıklama kısmında mevcuttur. Ücretsiz bir şekilde alıp sizler de faydalanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açarak da ders ve videolar geldikçe anında haberdar olabilirsiniz. Ben kalemimi aldım, hazırım. Eğer siz de hazırsanız sözü daha fazla uzatmayalım ve hemen ders ekranımıza geçiş yapalım. Ünitemizin adı üretim, dağıtım ve tüketim ve ilk konu başlığımızda kaynaklarımız kazanca dönüşüyor. Sevgili arkadaşlar, doğal kaynaklarımız vardır. Özellikle bu konunun içerisinde doğal kaynaklardan başlayacağız ve neler olduğuna detaylı bir şekilde bakacağız. Hadi başlayalım. İnsanların yaşamlarını devam ettirmek için yaptıkları işlerin tamamına ekonomik faaliyet denilmektedir. Lütfen bu başlığa dikkat edin. Ekonomik faaliyet daha çok karşınıza çıkacak bir kavramdır. Ekonomik faaliyet dediğimiz zaman neler göreceğimizi birazdan anlatacağım. Ama insanlar yaşamlarını devam ettirmek istiyorlarsa mutlaka ekonomik faaliyetler yapmalılar. Ülkemizde gerçekleştirilen ekonomik faaliyetler doğal ve beşeri kaynaklara bağlı olarak gelişmiştir. Doğal kaynaklar nedir? Doğal kaynaklar doğada kendiliğinden oluşan, insan eli değmeden var olan kaynaklardır. Beşeri kaynaklar ise insanlar tarafından oluşturulan ve insanların değiştirebildiği kaynaklardır. Peki ülkemizin ekonomisine yön veren doğal kaynaklarımıza bakacak olursak, bunların başında topraklarımız geliyor. Topraklarımızdan tarım, hayvancılık ve birçok faaliyet alanında faydalanabiliyoruz. Yine su kaynaklarımız bizim doğal kaynaklarımızdır. Yine yer altındaki yeraltı kaynaklarımız, madenlerimiz bizim doğal kaynaklarımızdır. Ormanlar doğadaki en önemli kaynaklardan bir tanesidir, doğal kaynaktır ve turizm kaynakları da bizim için ekonomimize yön veren doğal kaynaklar olarak karşımıza çıkıyor. Toplam beş tane doğal kaynağımız var diyebiliriz. İsterseniz bunların arasında başlık olarak ana başlık topraklarımızdan başlayalım ve topraklarımıza bağlı olarak yapabileceğimiz ekonomik faaliyetleri de incelemeye geçelim. Şimdi topraklarımızdan biz ne için kullanıyoruz, ne için faydalanıyoruz? Tarım yapıyoruz, hayvancılık yapıyoruz ve toprağa dayalı sanayi yapıyoruz. Mesela seramik, kiremit, tuğla, cam, çömlek. Yani bu sektörlerin olabilmesi için toprak olmazsa olmaz ham madde ana kaynağımızdır diyebiliriz.
Şimdi toprak bizim için bir doğal kaynaktı ama tarım bizim için sevgili arkadaşlar unutmayalım ekonomik bir faaliyettir. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi tarıma bakalım. Ülkemiz tarım ürünleri çeşit ürünlerinin çeşitliliği bakımından oldukça zengin bir ülkedir. Bir bakıyorsunuz bizim ülkemizde e, suya çok e, suyu çok isteyen çay ve fındık yetişiyor. Bir bakıyorsunuz tamamen kuraklık isteyen buğday, arpa yetişebiliyor. Bir bakıyorsunuz turunçgil yetişiyor, tropikal meyveler yetişiyor. Yani bizim ülkemizde tarım ürünleri çok çeşitli. Bunda tabii ki iklimimizin de etkisi var. Yetiştirilen tarım ürünleri ülkemizin ekonomisine önemli katkı sağlamaktadır. Zaten Türkiye genel itibariyle son yıllara kadar tarım ülkesi olarak bilinen bir ülkeydi. Tarımı geliştirmek ve tarımı verimli hale getirebilmemiz için bizim bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Burada gübreleme, sulama, ilaçlama, tohumların kaliteli olması yani tohum ıslahı ve modern tarım yöntemlerinin uygulanması hem tarımı geliştirir hem de tarımda verimi arttırır. Bu ne demek arkadaşlar? Diyelim ki biz siz tarlaya bir tohum ektiniz. Bir tohum ekip üç ürün alıyorsanız eğer şurada saydığımız şeyleri yaptığınızda bir tohum ekerseniz on ürün alırsınız. Dolayısıyla tarımı modern bir şekilde ilkel yöntemlerden kurtarmak ve modern tarıma geçmek zorundayız ülke olarak. Sağ taraftaki haritada da Türkiye'de yetiştirilen tarım ürünlerini görüyorsunuz. İşte Karadeniz'e bakarsanız mısır, pirinç, fındık, çayı görebilirsiniz. Yine İç Anadolu bölgesinde buğday, şeker pancarı, mercimek. Güneydoğu Anadolu bölgesinde karpuz ve pamuk. Akdeniz bölgesinde yine turunçgiller, muz, portakal ve Ege bölgesine gelirseniz de üzüm, yine tütün, haşhaş, zeytin. Marmara bölgesinde de yoğun olarak da burada ayçiçeği yetiştirildiğini görebilirsiniz. Yani Türkiye gerçekten tarım ürünleri çeşitliliği açısından zengin bir ülkedir. Peki ülkemizde tarımı destekleyen kuruluşlar yok mu? Tabii ki var. Tarım bu kadar önemliyse bu ülkede tarımı desteklemek zorundasınız. Sadece bunun için bir bakanlığımız bile var sevgili arkadaşlar. Tarım ve Orman Bakanlığı bu işi organize eden bakanlıktır. Alt tarafta da logosunu görüyorsunuz. Yine bunun dışında Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı olarak Toprak Mahsulleri Ofisi, bakın T M O, Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçinin elindeki burada özellikle tahıl ürünlerini alır. Buğday, arpa gibi. Bunun dışında Ziraat Bankası çiftçilere kredi desteği sağlar. Dikkat ettiyseniz Ziraat Bankası'nın logosuna da bakarsanız zaten buğday başağını andırdığını göreceksiniz. Z B harfleri Ziraat Bankası'nın baş harfleridir ama buğday başağı şekli verilmiştir.
Yine tarım kredi kooperatifleri de çiftçilere ucuz ekipman desteği sağlar, gübre desteği sağlar. Bunun dışında devlet su işleri barajlar ve sulama kanalları kurarak tarımda faaliyetler yürütür. GAP İdaresi Başkanlığı Güneydoğu Anadolu Projesi demektir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde barajlar yaparak o bölgeyi tarım noktasında kalkındırmak amaçlanmıştır. Ve son olarak Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü de yine tarımda kendi üretimini yaparak devlete katkısını sağlamaktadır. Burada tekrar söyleyelim, en önemli kuruluş tabii ki de Tarım ve Orman Bakanlığı. Türkiye'de bu işi tam anlamıyla yürüten merkezdir diyebiliriz. Hemen geçelim toprağa bağlı diğer bir ekonomik faaliyetimize. Bakın hayvancılık da bir ekonomik faaliyettir. Ekonomik değer taşıyan hayvanların yetiştirilip pazarlanmasına biz hayvancılık diyoruz. Peki ülkemize baktığımızda coğrafi konum, değişik iklim tipleri, yeryüzü şekillerinin farklı olmasına bağlı olarak ülkemizde farklı hayvancılık faaliyetleri ortaya çıkmıştır. Yani belli bir bölgede belli bir hayvancılık türü yoğunlaşmıştır diyebiliriz ama Türkiye'de bir tane hayvancılık türünden bahsedemezsiniz. Mesela hem sağ taraftaki haritayla hem de soldaki bilgiyle karşılaştırarak bakabilirsiniz. Akdeniz bölgesinde kıl keçisi, İç Anadolu bölgesinde koyun yani küçükbaş hayvancılık. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yine küçükbaş hayvancılık. Doğu Anadolu bölgesinde meraların, otların boylarının uzun olmasından dolayı büyükbaş hayvancılık. Ege bölgesinde çiçeğin fazla olmasından dolayı arıcılık. Yine Karadeniz'de aynı sebepten dolayı arıcılık. Yine Karadeniz bölgesinde balıkçılık. Marmara bölgesinde pazarlama faaliyetlerinin yoğun olmasından dolayı kümes hayvancılığı Türkiye'de yapılan yaygın hayvancılık türlerindendir. Belli bir bölgede bir tane diyemeyiz ama Türkiye'de gerçekten hayvancılık türleri bakımından da çeşitlilik olduğunu söyleyebiliriz. Tarıma bağlı ekonomik faaliyetleri işlediğimize göre o zaman bir diğer doğal faktörümüz, doğal kaynağımız olan sularımıza bakalım. Su deyince hayat kelimesini kesinlikle yanına eklemelisiniz diye düşünüyorum. Su olmadan hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Mesela biraz önce tarım ve hayvancılığı işledik. Tarım ve hayvancılığın olabilmesi için, bunların yapılabilmesi için işte bu doğal kaynağın olması gerekir. Su olmadan hiçbir şey olmaz. Su bizim hem içme suyu olarak kullandığımız hem de ekonomik faaliyet için kullandığımız çok önemli bir kaynağımızdır. Ülkemizde denizlerden, akarsularımızdan, göllerimizden, yeraltı sularımızdan ve jeotermal yani sıcak su kaynaklarımızdan çok çeşitli şekillerde faydalanabiliyoruz. Peki sularımızı nasıl kullanıyoruz? Gelin buna bir bakalım. Sularımızı bir kere zaten içme suyu olarak kullanıyoruz. Bu birincisi. Buna, bunun yanında biz tarımda sulama yapıyoruz. Bu çok önemli.
Çok az da olsa, özellikle nehirlerde çok az da olsa ama özellikle denizlerimizde burada su kaynaklarımızdan ulaşım konusunda faydalanıyoruz. Mesela İstanbul Boğazı'nı düşünün. Vapurlar, gemiler, şunlar bunlar, ticaret yapıyoruz. Balıkçılık yapılıyor yine. Yani bir ekonomik faaliyet de buraya giriyor. Elektrik üretiliyor. Bakın bu çok önemli bir şey. Elektrik üretilmesi de yine sularımızdan faydalandığımızı çok net bir şekilde gösterir. Barajlar kurmamız. Turizm yapılıyor. Su sporları burada yapılıyor ve deniz ticareti yapılıyor. Yani biz sularımızdan sonuna kadar faydalı bir şekilde yararlanmaya çalışıyoruz. Geçelim bir diğer doğal kaynağımıza, madenlerimiz yani yeraltı kaynaklarımız. Madenler dediğimiz zaman yerin altından çıkarılan ekonomik değeri olan ürünler diyebiliriz. Satıldığı zaman para kazandırır. Biz bu işe madencilik diyoruz. Ülkemize baktığımızda yeraltı kaynakları bakımından oldukça zengin bir ülke olduğunu görüyoruz. Bu da zaten madenciliğin bizim için ne kadar önemli bir durum olduğunu göstermekte. Ne kadar zengin olduğumuzu şu cümleden anlayabilirsiniz. Dünyada ticareti yapılan doksan çeşit maden var arkadaşlar. Bunun yetmiş yedi tanesi Türkiye'den çıkarılıyor. Yani Türkiye maden bakımından zengin bir ülkedir diyebiliriz. E peki biz bu madenleri ne yapıyoruz? Bu madenleri de sanayi kollarında kullanıyoruz ve sanayinin ham maddesi olarak bunlardan yararlanıyoruz. Peki hemen şuna da değinmemiz gerekiyor. Hocam ülkemizde madenleri kim çıkarır? Madenleri devlete bağlı bir kuruluş olan arkadaşlar Maden Tetkik ve Arama. Baş harfleri M T A olan kuruluş. Yan tarafta da logosunu görüyorsunuz zaten. Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü Atatürk tarafından kurulmuştur. Yer altındaki madenlerimizi araştıran ve çıkaran devlet kuruluşudur diyebiliriz. Hemen sağ taraftaki tabloya baktığımızda da ülkemizde çıkarılan çok önemli madenleri görüyorsunuz. Mesela linyit ısınmada kömürdür. Linyit bir kömür türüdür, ısınmada kullanılır. Kütahya, Manisa Soma, Muğla Yatağan ve Maraş Elbistan çevrelerinde çıkarılır. Türkiye'de en yaygın çıkarılan maden türlerinden bir tanesidir. Bakır, elektrik elektronik sektöründe kablolarda elektriği iletmekte kullanılan bir madendir. Artvin, Murgul, Elazığ maden ve Kastamonu Küre çevrelerinde çıkarılır. Demir, demirin ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Toprak altından maden olarak çıkarılır, işlenir. Evlerimizde inşaat malzemeleri birçok alanda kullanılır. Sivas Divriği, Malatya Hekimhan, Balıkesir ve Kahramanmaraş çevrelerinde çıkarılır. Krom sert bir maddedir arkadaşlar. Kromdan belki bardak tabaklarınız vardır evde. Hani annelerimizin bu parlak salata tabakları oluyor ya, ya da bardaklar oluyor böyle sert böyle. İşte o kromdur. Elazığ, Guleman, Malatya, e, özür dilerim Muğla, Fethiye ve Denizli çevrelerinde çıkarılır.
Petrol ülkemizde çok az çıkan bir yeraltı kaynağıdır. Ülkemiz birçok e, petrol ihtiyacını dışarıdan satın alarak, yani ithalat yaparak karşılamaktadır. Peki nerede çıkıyor? Batman'da, Adıyaman'da ve Siirt çevrelerinde. Son yıllarda bir araştırmayla da Şırnak çevrelerinde çok fazla Gabar Dağı çevresinde de petrol çıkarıyoruz. Son günlerde güncel bir haber. Yine boksit e, Konya, Seydişehir, Antalya, Akseki çevrelerinde çıkarılıyor. Bor dünyada en fazla Türkiye'de çıkarılıyor arkadaşlar. Dünyadaki bor rezervinin yüzde yetmiş ve üzerisi hemen hemen bizde. Kütahya, Eskişehir, Balıkesir çevrelerinde çıkarılıyor ve dünyanın birçok alanında, birçok üretim alanında bor kullanılıyor. Kükürt Isparta Keçiborlu'da çıkarılıyor. Taş kömürü de Türkiye'de demiri eritmek için kullanılan bir madendir. Zonguldak çevresinden çıkarılıyor. Hemen devam edelim bir diğer doğal kaynağımızla. Burada ormanlarımıza bakacağız arkadaşlar. Ormanlar, ormancılık ya da ormanla ilişkili doğal kaynakların ağaçlandırılma faaliyetleri ve bu faaliyetlerden sonra ormandan gerekli ham maddeyi alarak ihtiyaçlarda kullanma olayına biz ormancılık diyoruz. Yani ormanları yeterince ve gerekli bir şekilde kullanma işine ormancılık diyoruz. Ormanların ülkemiz için birçok faydası vardır. Mesela kağıt üretimini ormanlardan yaparız. Yine mobilya sektörünü, evlerde oturduğumuz mobilyaları ormanlardan, kerestelerden yaparız. Yine kereste ve yakacak olarak kullanırız. Yani inşaat sektörünün olmazsa olmaz ham maddesidir. Evlerimizde ısınmada da kullanılan bir maddedir. Tabii ki yeşil ağaçlar değil ama kuruyan ağaçlar kullanılabilir. Yine genel olarak bunları biliriz ama sadece bunlar değil, ilaç, kozmetik ve boya sanayinde de yine ormanlar kullanılır. Ormanlar bize oksijen üretir, havamızı temizler. Yani aslında dünyamızın akciğerleridir ormanlar. Hayvanlara ev olur, barınma ve beslenme alanı olur ve birçok doğal afeti de önler. Sel, erozyon, toprak kayması gibi. Yani ormanların birçok faydasının olduğunu buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Sağ tarafta da Türkiye'deki ormanların dağılımını oransal olarak görüyorsunuz. Türkiye'de ormanlarımız en fazla yüzde yirmi yedi oranında Karadeniz'de, daha sonra baktığımızda yüzde yirmi iki oranında Akdeniz'de ve yüzde on yedi oranında Ege'de görülmekte. Zaten Karadeniz deyince aklınıza canlanacak figür, görsel tabii ki de her tarafın yeşil olmasıdır. Yine Akdeniz, Ege'de yeşillik ve ormanlık bölgelerimizdir. Burada tema, Türkiye Erozyonla Mücadele ve Ağaçlandırma Vakfı'na değinmeden de geçemeyeceğiz. Düzenlediği ağaçlandırma faaliyetleriyle ülkemize ormanlar kazandırmada ve erozyon dediğimiz kuraklık tehlikesiyle mücadele etmede çok önemli ve etkili işler yapan kuruluşumuzdur.
Hemen devam edelim. Bir diğer doğal kaynağımıza turizm kaynakları. Turizm nedir? Hemen bakalım. İnsanların eğlenmek, dinlenmek ve görmek, gezmek amacıyla yaptıkları gezilere turizm denir. Benim en sevdiğim faaliyetlerden de bir tanesidir. Peki gezen kişiye ne diyoruz? Gezen kişiye turist diyoruz ve turistlerin de ülkemizde harcadıkları paraya da biz döviz diyoruz. Tabii ki yurt dışından gelenleri daha çok seviyoruz çünkü döviz bırakıyorlar. Ama yurt içinde de bizim yaptığımız, kendi ülkemizde yaptığımız geziler de bizim için turizmdir. Turist oluruz geziyorsak eğer. Türkiye turizm açısından gerçekten çok şanslı bir ülke arkadaşlar. Hem iklimi olsun, hem doğal güzellikleri olsun, tarihi varlıkları olsun zengin bir turizm potansiyeline sahibiz. Akdeniz bölgesini düşünürseniz Mayıs ayından neredeyse Ekim-Kasım ayına kadar turizm sezonu devam etmektedir. Bunun dışında iklim açısından sadece yaz turizmi değil, kış turizmini de ele alırsak eğer ülkemizde işte Palandöken, Erciyes, Uludağ gibi dağlarımızda da kış turizmi yapılabiliyor. Bunun dışında farklı turizm türleri de yapılıyor. Doğal güzelliklerimiz çok fazla ve tarihi zenginliklerimiz de fazla. Hatırlayın, e, burada Anadolu'da kurulmuş birçok uygarlık ve devlet var. İşte beşinci sınıf konularında Hititler, Urartular, Frigler, İyonlar, Lidyalılar. Bunların her birinin bıraktığı eserleri düşünün. Sonra sizle beraber bu sene işlediğimiz ikinci ünitede Selçuklular var. İşte beylikler var, Anadolu'daki beylikler değil mi arkadaşlar? Bizans var. Yani Anadolu'da her bir medeniyetin birer ikişer, birer ikişer böyle eser bıraktığını düşünürseniz Türkiye zaten tarihi varlık konusunda da zengin bir ülke. Hatta sağ taraftaki haritada bunu size gösteriyor. Ufacık bir bölümünü. Türkiye'de bunlardan kat be kat doğal ve tarihi güzelliklerimiz var. Her yıl ülkemize farklı ülkelerden onlarca, onlarca demeyelim hatta milyonlarca turist geliyor. Ben yanlış okumadıysam geçen gün Türkiye'ye gelen turist sayısı elli milyon civarına ulaşmış arkadaşlar. elli milyon turisti ağırlamışız geçen sene. Düşünsenize her birinin birer euro verdiğini, sadece bir euro verdiğini düşünün. Çok büyük para ediyor. Tabii ki bir euro ile gelmiyorlar bunlar. Otel masrafı, işte kalış, konaklama, gezme, yeme, içme, taksi, şu bu derken çok fazla para harcıyorlar. Demek ki turizm bizim için gerçekten kurtarıcı, can simidi. Hatta bu yüzden de turizme ne denir biliyor musunuz? Turizme bacasız sanayi denir. Bakın bir şey üretmiyorsunuz ama para akıyor. İşte bu yüzden turizm bizim için bacasız sanayidir. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan ülkemiz turizm açısından önemli höyükleri, antik şehirleri, anıtları, müzeleri, kaleleri gibi birçok nice tarihi esere de sahiptir. Doğal güzelliğe de sahiptir. Aşağıda sadece iki tanesini verebildim. En bilinenleri Nevşehir Kapadokya, Peribacaları ve Denizli Pamukkale. Sağ taraftaki haritada yine doğal ve tarihi eserlerimizin bir bölümünü gösterebiliyor.
Evet sevgili arkadaşlar, sayfayı geçtiğimizde dünyamıza sahip çıkalım konusunu görüyoruz. Dolayısıyla burada artık bizim bu konumuz bitmiş demektir. Bir sonraki konuda da o başlığı işleyeceğiz. Umarım anladığınız, eğlendiğiniz zevkli bir konu olmuştur sizler için diyerek büyük ekranıma geçiş yapayım ve hemen kapanışımızı yapalım. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.